Arkadaşlar şimdi daha demin fotoğraf çektim.
Bakalım.
Video çekiyoruz şimdi. Aa gidiyorlar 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 gidiyorlar.
Dur dur.
Gidiyorlar arkadaşlar.
Temel amca geliyor.
Temel amca geliyor. Arkadaşlar Temel amca geliyor.
Dur çekme çekme.
Çekeceğim çekeceğim. Aha elliyorlar, bakıyorlar bakıyorlar.
Gel gelin oğlum. Yakaladınız tutun gelecek diye.
Arkadaşlar bizim dövdüğümüz çocuklar. E, gidiyorlar anca gidersiniz yarram. Anca gidersiniz. Anca gidersiniz anca.
Lan topu tut lan.
Arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum, şimdi onları birleştireceğim. Anca gidersiniz diyeceğim de arkamda Temel dede var.
Azra kimin nerede?
Anca gidersiniz. Haydi maç oynamaya gidelim. <laughs> Haydi maç oynamaya gidelim. Can ver gidelim, sıkayım geleyim.
Kaçın.
Oğlum bana sıkma amına. Oğlum gitsin be çapı saldırsın Allah'ın yok mu anan sikeyim. Onlar yakalan har har har. <laughs>
Bu yönden sakın. Dursun niye sakın?
Böyle. Dövdüğümüz çocuklar.